Hadi yavrum.
Keman alın oradan kalmasın.
İçeri.
Ya sabır ya. Hamal yok burada.
Ya abim ayırabiliyor normalde şoförle hamalı ama bu ara biraz depresif.
Ben şoför de değilim. Otelciyim.
Tamam anladım, otelcisin.
Barımız da var bizim.
Hadi ya. Demek barcısın da.
Bir de balık toptancısıyım. Sabahları halden alır kasabada satarım. Organik ürünler falan da var.
Kaç iş yapıyorsun sen?
Kaç tane bulursam.
E okul?
Bodrum Lisesi.
Lise mi? Ya, ben seni daha büyük zannediyordum.
2-3 yıl ara verdim ben.
Neden?
Öyle gerekti.
Cenk. <laughs> Alo? Alo Cenk? Alo? Gül Hanım siz misiniz? Ben Cenk'e provalara gelemeyeceğimi söylemiştim ama o söylemedi mi size? Aha. Maalesef. Ailevi diyelim. Her şey için teşekkürler. Şuna bak ya. Bir sesim bile duymuyor. Direkt annesine vermiş telefonu.
Keman alın.
Temizlensin, düzenlensin. Daha iyi görünecek.
Ya bırak anne, nereye?
Vır vır yapınca düzeliyor değil mi?
Hadi az laf çok iş, herkes işe koyulsun.
Hadi.
Tuvalete gireceğim, çekil.
Hiç girme. Tuvalet taşmış. Her yer su. Independence Day gibi içerisi.
Hayret bir şey ya. Tuvalet taşmış. Tuvalet taşması ne demek ya?
Teşekkürler. Bizim tesisatçı Çetin abi var. Hemen az ileride dükkan. İsterseniz arayayım hemen.
İyi olur vallahi.
Kelebek. Ya çekiç var mı sende?
Arabada bir takım çantası vardı. Bekle.
Sağ ol, getiririm hemen.
Tamam. Hoş geldin. Çetin abi.
Sorun neydi beyim?
Ya ev, tuvalet taşmış her yer.
Hallederiz.
Ben gideyim o zaman.
E git o zaman. Nasıl olsa daha çok sık görüşeceğiz. Sen Faryalı'nın kardeşisin değil mi?
Abim benim, tanır mısınız?
Sen ona Evren Bey geldi de. Yarın sana uğrayacakmış de. O sana anlatır. Tamam koçum. Hadi bakalım.
Kemal! Kelebek! Kelebek dur! Kelebek! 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 Kemanım kırılmış mı?
Ama al dedim sana onu oradan.
Hayvan gibi gidiyorsun. İnsan bir bakar ya. Allah cezanı versin.
Ne yapıyorsun?
Ya kırılmış gitmiş işte senin yüzünden. Bir bakar insan, bir bakar.
Ya ben ne yaptım?
Hayatımı mahvettin, daha ne yapacaksın? Ya başka kemanım yok benim, anladın mı? Yok.
Dur, dur.
Ya bırak, dokunma ya.
Bak bari eve kadar yardım edeyim.
İstemiyorum senin yardımını ayı.
Kendimi sonra Kuşkular sardı bedenimi.
Araba burada mı kalacak?
Yusuf gelip alacak birazdan. Sen nereden buldun bu ateşi hemen?
Ne ben bulacağım ya?
Bulmuşsun işte. Huyundur zaten bu senin. Nerede acayip bir model var çekersin.
Senin canın ne sıktı bu kadar ya? Doğru düzgün anlatsana bana.
Ya bu salağın bir kız kardeşi var.
Ee?
Abuk subuk sinir etti beni. Yok arkadaş, iyilik falan da yaramıyor. Güzel güzel konuşuyoruz. Bak dedim, bu kemanı bu arabanın üzerine koyma. Koymuş, nereden bileyim, ben de bastım gittim.
Ne dedi sana?
Salak kendi bırakıyor, aklı bir karış havada. Manitası var herhalde bunun. Telefon çalınca deli deli hallenmeler, aklını yitirmeler. Sonra kemanı kırınca ayı, öküz biz oluyoruz.
Ha sen kızı beğendin.
Ya ne beğeneceğim Aslı, laf çıkarma.
Ben malımı bilmez miyim? Sen bayağı kızın manitası olmasına bozulmuşsun.
Yuh! Buraya nasıl geldik hiç anlamıyorum.
Tecrübe diyelim. Kaç yıllık kelebek mesaimiz var.
Sen oğlanı mı beğendin?
Saçmalama.
O yüzden mi yanında dolaştırıyorsun dere tepe ha?
Kelebek.
Ne kelebek, ne tutturmuşsunuz bir kelebek, vır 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 vır.